Mesela on dokuz dakika. Bebek on beş dakika.
Ya benim adresimi de verdi orospu çocuğu.
İki köprünün
Jirox e, Metropol İstanbul B blok Jirox.
orası ben açık adres mi verdim? Ben dedim mi Metropol B blok? Ben böyle bir şey konuşulur mu burada? Ben kardeşimi normal...
Eray'ın A blok olduğunu söylediniz mi siz bu arada?
Kanka bari oğlum ayıp oldu. Kat daire de verin de bari gelen adam doğru yere gelsin amına koyayım.
Bilmeyen var mı oğlum? Doğru, bir de o da var yani. Oğlum biz şeye girerken bile, anladın mı? Böyle eve girerken bile çok sesli bir şekilde girdiğimiz için ekip olarak herkes zaten orada oturduğumuza hakim, anladın mı? Ya ben gittim bak, yemin ediyorum size asansör şurada. Ta Cyber'ın evi o katın sonunda, tamam mı? Ya çocuğun da bak tam verdik de neyse. Katın sonunda asansör açıldı, şöyle bir şarkı geliyor.
<laughs>
Böyle bir şarkı geliyor kanka böyle. Ya tüm bina inliyor ya. Şöyle bir ses var, anladın mı?
O zaman
Bası nasıl açtıysa, sesi nasıl fullediyse evdeki. Bir de binada apartmanda oturuyor pezevenk.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Harbiden öyle ya. Vallahi diyorum. Dedim şunu bir kız kafam sik. Lan eve girdim, klapta mıyım evde miyim belli değil ya. Bir de böyle yapıyor.
Kanka bir de ışıkları kapatmış ben...
Kapıyı kapıyı açtı, bir de şöyle yapıyor Eray bana bak.
Ney? <laughs> Hayır, var ya.
<laughs>
Hayır, farklı pozlar da ver ama onu değil sadece. Böyle bir kafayı da aşağı geri git. Kafayı geri it. Ha, kafayı geri it.
Ama hep şu var.
He, aynen.
Anladın mı? Hep o.
<laughs> Tamam. Tamam.
<clears throat>
Bu Kadıköy uzak.
İkinci şarkı Bul Beni zaten. Aynen öyle. Ev hediyesi kabul ediyor musun abi?
Tatlı kızlar.
Ya Yakup'cum şöyle bir şey oluyor. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim ama benim için zaten en büyük hediye sizlersiniz. Anladınız mı?
Güzel. Güzel yakaladın orayı.
Ondan dolayı yani evde şöyle bir şey oluyor. Herkes gerçekten çok güzel hediyeler de geliyor. Çok güzel şeyler de geliyor. Ama ev bu sefer böyle her tarafı dolduralım. Ben de kıyamıyorum, tamam mı? Hep bir yere bir şeyi koymaya çalışıyorum. Hepsi bir anı vesaire benim için olduğu için. Ee, bu sefer böyle daha minimal. Anladın mı? Bir de şey işini kestim. Baba oraya masa, buraya masa, şuraya. Bende bir huy var. Elimde dergi var ya. Orada masa varsa ben onun üstüne koyarım. Bilmem nerede kül tablası var, onun üstüne bir şey koyarım. Onun üstüne bir şey koyarım. Bu sefer ev böyle oluyor. Bu sefer minimal aga. Bir tane ortaya. Bitti. Bitti.
Jirox kaç gün sürer diyorsun bu şey?
üç ay.
Ben da fazla lan.
Öyle değil oğlum. Bazıları gerçekten öyle değil. Bazıları nasıl biliyor musun? Lan bir del Eray'ların evi öyle mesela. on numara beş yıldız derli toplu.
Benim ev...
Yani var olduğu, hani o gece takılalım, ortalık böyle kirlensin, bilmem ne olsun falan, dağılsın, tamam mı?
Eyvallah.
Sabaha yine var olduğu haline geri döner. Çünkü bu adamlarda şey huyu var. Bir yeri bir yer mesela bunu buradan koydu ya buraya.
Ben ben
Bunu geri buradan alır sabahında buraya geri koyar yerine. Ama bende nasıl bir huy var
Tabii tabii
Aynen öyle.
biliyor musun? Bunu buraya koyarım, şunu şuraya koyarım, şunu şöyle çeviririm böyle koyarım.
tabii canım. Helal olsun ya.
Öbürü nerede derim, oraya giderim, bunu bulamam. O der ki aşağı koymuştun en son. Bende böyle bir huy var ya, ondan ben gıcık kapıyorum bu huyumdan. Bir dağınık bir adamım.
Ben bir donumu unutuyorum bazı yerlerde, o kadar.
Ya bu adamların benim evimde üç dört tane Eşofman seti var ya, ne alaka anladın mı?
Orospu Jirox.
Bende iki üç tane donum var Kemal sende bu arada, haberin olsun.
Jordan Mordan.
Ben Jirox salona gidiyorum. Salona don koymuş bir tane. <laughs>
Ya geçen yemin ediyorum bak sen giyiyorsun ya, large giyiyorsun ya Eray. M, L falan giyiyorsun ya.
He la he, aynen ma aynen.
Ulan geçen üstüme bir giydim bir tane tişört.
Şey çiçekli mi diyorsun? Çiçekli mi diyorsun?
Kanka Allah belanı versin göbeğim açıklı oldu senin. <laughs> Senin tişört bana böyle var ya şöyle durdum amına koyayım.
<laughs>
Göbeğim de açık kaldı yarım. Jurox'unkini giyiyor.
Kemal öyle fotoğraf atsaydın ya lan bize.
Harbi niye atmıyorsun kanka?
Aa tamam oğlum ona her yerde paylaşırsınız sonra amına koyayım.
Lan a- ayıp lan sana. Oğlum biz bakıp es almayan tayfadanız.
Harbi mi diyorsun?
He. Sigaram massam da.
Jurox'unki de büyük bana göre. Jurox'unki, Jurox biraz daha bol giydiği için kendi ben.
Jirox'unki büyük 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 Jirox'unki de.
Yani normalde Jurox kendi bedeninde tam giyse bol olmaz. Çünkü yakındır birbirimize ama bu daha büyük giyiyor, anladın mı?
Benimki büyük.
Büyük olduğu için de ben alamıyorum bu sefer.
Bro ben oversize seviyorum ya. Bak bir de şimdi adım her yerde karşı anne.
Başardım anne. Sonra o zaman kimse.
İşte ya da bir yerimde madırı.
La Emre dövmüyor muydu Eray'ı foto yüzünden? Heh, onun gibi anladın mı muhabbet yani?
Bak.
Aynen öyle.
Ta e, oğlum Eray ağladı ya.
Başka ne güncellenecek ne var başka? Ha, ofisimiz ofisimiz arkadaşlar on gün içinde bitmek üzere konuşuluyor.
Ağladım ya ben o gün Jirox.
Bak e, neredeyse var el yazısına gidiyordum kardeşim benim.
En son Haziran'da açıyorum.
Ha, gördün değil mi? E, on gün içinde bitmek üzere e, konuşuluyor şu anda. İnşallah orası da biter bitmez. Şimdi ha şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi burada arabadır, garajdır, şudur budur okey de. Burayla ofis arası ortalama bir iki dakika, tamam mı? bir iki dakika. Şimdi buraya ben bir tane acaba bisiklet alsam da bisikletle falan mı gidip gelsem mesela ofise falan?
iPhone.
Satıyor mu B M W'yi? Alayım. Araba bakıyorum bu aralar.
Mesela öyle bir şey mi yapsak acaba? Arabaya bin, onu indir, garajdan çık bir şey falan.
Arabadan atlanı.
Hani bize şey oluyor böyle, Arjantin işte başkanı bisikletle geziyor, insanlar fotoğrafını çekiyor, helal olsun falan.
Aynen kanka aynen.
Ben de öyle yapar mısınız lan bisikletle gezsen?
Aha, aynen. Ya bu hasta amına koyayım kanka ya.
Kemal, Kemal, o senin sırt çantan var ya bir tane.
He.
Sırt çantanı takacaksın. <laughs> Tamam mı?
Niye gülüyorsun? Bir dakika bir dakika, neye
Niye
Bir tane
gülüyorsun?
gülüyorsun oğlum adama?
bir tane kolsuz, bir tane kolsuz şeyin var. Jordan'ın var senin pembe.
He.
Onu giyeceksin.
Tamam.
Altına da pembe Nike Air Force'unu giyeceksin.
Tamam.
O e, beyaz şort. Onunla böyle şeyin üstüne, skuterın üstünden takılacaksın.
Evet, short. Hmm.
Arkada da şey çalacak.
Şey şey.
Bodrum'a da gittik beraber.
O değil. Dededen den den deden den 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 dan dan.
Den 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 den.
O çalacak, anladın mı arkada? O ne Yeger? Yeger atmış bir tane bisiklet. Hacı bisik... Bunu Ali'ye alırız, Ali'ye. Ali'ye ofis arası Bu tam uyar mesela, anladın mı? Ya size bir şey anlatacağım. Dün Cyber'a uzun bir aradan sonra ilk kez gittim, evi tam dizdikten sonra. Amına koyayım çocuğun odasında bu spora gidiyorum falan diyor diye bir tane bisiklet almış böyle dün. <laughs>
<laughs> Kanka onu yarıldım amına koyayım. Piç kurusu ya.
Bir tane bisiklet almış böyle çeviriyor amına koyayım böyle.
Bir de yedi kilo dumbbell almış ama böyle yedi kilo değil amına koyayım.
Dumbbell almış, şöyle gözüküyor dumbbell'dan. Bir kaldırdık bir buçuk kilo amına koyduğumu. Şöyle kaldırıyorsun çeviriyorsun falan dumbbell. Ama şöyle falan. Hani onu şekil için almış, anladın mı? <laughs> Aynen öyle. Şimdi oraya bir elektrikli scooter arkadaşlar, bak ben size sağlık diyorum. Ne güzel bisiklet falan, temiz hava, örnek olacağım diyorum insanlara. Diyorsunuz ki elektrikli scooter. E siz beni bu kiloya iten, bu sağlıksız yaşama iten sizsiniz beni şu anda. Anlamadım.
Elektrikli scooter'la kilo mu vereceğim?
Kanka peki ananı sikeyim. Chopper bisikletleri biliyorsunuz mu siz?
Sahibinde de mi giriyor şu an?
Chopper bisikletleri bilen var mı chopper?
Sapık mısın lan sen?
Bro sahibinden girme çıkamıyoruz.
Uy! Lan şununla gitsem ya şunla.
Ananı sikeyim.
Bak.